Selamünaleyküm ve rahmetullah berekatuhu kardeşler. Şifa sohbetlerimiz devam ediyor hayırlısıyla. Evet, bugün kardeşlerim yürüyelim hem şifa sohbeti yapalım dedik. Şifa sohbetimiz kardeşler, dediğim gibi bir Müslüman Allah Azze ve Celle'yi sağlam bir akideyle önce tevhid edecek, amellerinde ihlaslı olacak kardeşler ve Allah Azze ve Celle'yi birleyecek, ona şirk koşmayacak, namazını dosdoğru kılacak, duasını, yani çok güçlü bir tevekkülü Allah Azze ve Celle çok güçlü bir bağ olacak. Ve inanacak kardeşler. Bakın toplumda inanmıyorlar. Yani inanmayan bir kimse hiçbir zaman için şifa bulamaz. İnanmayan bir insan hastalıklarında şifa bulamaz. İnanacak. Yani şimdi misal olarak bir örnek gösterelim kardeşler. Diyecek ki ben Allah Azze ve Celle tevhid ediyorum, ona tevekkül ediyorum. Allah Azze ve Celle'nin bahsettiği şeyler bana şifa verecektir. Hastalığı indiren de Allah'tır, şifa indiren de Allah'tır. Örneğin şu yaprağı diyecek kaynatacağım, içeceğim ve Allah Azze ve Celle tevekkül edeceğim. Tıpkı kardeşler bakın Halid bin Velid radıyallahu anh zehiri bile içtiğinde Bismillah diyor, Allah'a tevekkül ederek o zehiri içtiğinde ne yapıyor? Ona zehir zarar vermiyor. Ve aynı şekilde kardeşler Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de cüzzam hastasına Bismillah de Allah'a tevekkül ederek ye dediği gibi ve yine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin şifası olmayan bir hastalık yoktur. Hastalığı indiren de Allah'tır, şifayı, indir, şifayı da Allah indirmiştir. Yani Allah Azze ve Celle hiçbir hastalığı indirmemiş olsun ki yanında şifasını indirmiş olmasın. Yani her hastalığın şifasını Allah Azze ve Celle indirmiştir diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Ama güçlü bir tevhid olmazsa, tevekkül olmazsa, inanmazsa kardeşler, Allah Azze ve Celle'den şifa geleceğine inanmazsa, ya ne olacak ben bunu içsem ne olacak, onu yapsam ne olacak, bunu yapsam ne olacak, karamsarlığa düşerse o kimse şifa bulamaz kardeşler. Karanlık bir yerdeki insanın tıpkı lambayı yakması gibi. Ben kalkacağım, bu lambayı yakacağım ve Allah'ın izniyle lamba yanacak, burası apaydınlık olacak. Evet, bu da böyle. Ben Allah'a tevhid edeceğim, ona tevekkül edeceğim. İşte şunları şunları kullanacağım. Allah'ın bahsettiği bitkileri kullanacağım. Ona, ona dua edeceğim. Kendime rukiye yapacağım. Rabbim bana şifa ihsan edecek. İşte bu inanç olması gerekir. Şimdi bakın çok örnekler dedik biz sana kardeşler. E, dedik neden kanser otunun ismi kanser otu oldu? Onu içtiler, şifa buldular. Neden bir insan inandı? Doktor öleceksin dedi işte. E, kardeşler bir su içti, onunla şifa buldu. Saymakla bitmez. Hastanede kişinin fişini çektiler. Oğlu dedi ki ben gideceğim. Onun fişini çekseler de ben dua edeceğim. Yani fişini çekeceğiz dediler. Çeksinler. Ben ona dua edeceğim. Ben ona rukiye yapacağım. Ben ona Allah Azze ve Celle'ni Şafi ismini Allah'tan şifa isteyeceğim. İnanıyorum Allah Azze ve Celle ona şifa verecektir. Nasıl ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem dedi, diyor ki, işte ben ona mesela dua öğretmiştim o çocuğa daha önce. Nasıl ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem işte diyor ki kim henüz eceli gelmemiş bir hastanın yanına gittiğinde Es'elullahal azime rabbel arşil azimi e yeşfike. Bunu yedi kere okuduğunda o kimse eceli gelmemişse ne derlerse desinler başkaları mutlaka Allah ona şifa verir, şifa bulur. İşte bu, bunu da Cibril Aleyhisselam'ın ona okuduğu, Allah Resulü Aleyhisselam okuduğu duayı, yine Kur'an'dan, sünnetten e, öğretilen duaları ne yaptı kardeşler? Okudu. Fişi çekilen kişi hayata döndü, şifa buldu. Bu çok bir örnekler verebiliriz. Neden? İşte inanç kardeşler. İnanç çok önemli. Okuyan insan da inanacak, hasta olan kimse de inanacak. İnanmayan kimseye şifa bulamaz. İnanacak kardeşler. Allah Azze ve Celle her şeye kadirdir, şifadır. Onun izni olmadan yaprak kıpırdamaz. O hiçbir hastalığı indirmiş olmasın ki yanında şifasını indirmiş olmasın. Şifası olmayan bir hastalık yok. Yeter ki benim tevhidim, akidem, amellerim güzel olsun diyecek ve Allah'a dua edecek. Bitkilerden kullanacak Allah Azze ve Celle'nin bahsettiği. Bir bardak su bile içse Bismillah diyecek Allah'ın adıyla. Bismillah tevekkeltu alellah diyecek. Eşşafi isminde Rabbim bana şifa ihsan et diyecek. Allah'a dua edecek. İşte o zaman kardeşler şifa buluyor. Yani ben çok örnek verebilirim. Yani bizim burada kendi yakın köylerimizde, buralarda da birçok kişilere tanık oldum. Ben diyeyim elli tane, siz deyin daha fazla belki. Doktorun ölecek dediği kişiler, kimisi rukiyeyle, kimisi bitkiyle Allah Azze onlara şifa ihsan etti. Kimisinin yanına biz gittik, onları okuduk. Allah Resulü'nün öğrettiği duaları okuduk, rukiye dualarını. Hepsine de doktor ölecek dedi. Hepsi de artık yapacak bir şey kalmadı dedi ama hepsi de kardeşler elhamdülillah çoğunluğu, yani atıyorum yüz kişi ise bunun seksen doksanı şifa buldu. Tabii ki Allah'ın diledikleridir ama burada hasta kimse de çok inançlıydı, okuyan kimse de çok inançlıydı. İşte iki şey aranıyor. Okuyan da okunanın da çok güçlü bir inancı, tevhid akidesi ve tevekkülü olması gerekir. Allah Azze ve Celle şafidir. O şifa ihsan eder. Eceli gelmemişse mutlaka şifa ihsan eder. Allah Resulü'nün bu hadisine de iman ediyordu elhamdülillah. İşte bu çok önemlidir. Bunlar olacak kardeşler. Dediğim gibi yani şifası olmayan hastalık yok. Korkmayın kardeşler. Mutlaka e, dediğim gibi sağlam tevhid akideniz olsun, sağlam tevekkülünüz olsun, sağlam duanız, rukyeniz Rabbimizin bahşettiği bitkilerden de kullanın. Doktora gidin, teşhis koydurun. Aynı şekilde bu şekilde hastalıkların şifası olmayan hastalık yoktur. Sakın unutmayalım. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah kardeşler.